Maydonoz döner firmasına FETÖ operasyonu düzenlenmesinin ardından Galatasaray'ın on bir Kasım'da sponsorluk anlaşmasını duyurduğu tweet kulüp tarafından kaldırıldı. Hayda. Hayda. Ne işin var çayda? Galatasaray'dan açıklama, hemen resmi sitesinden kamuoyuna bir duyuruda bulunmuş. Somca Gıda Dağıtım ve Pazarlama A Ş ile kulübümüzün ve veya iştiraklerinin herhangi bir sponsorluk anlaşması bulunmamaktadır. Bu şirket ile kulübümüze ilti, iltisaklı gösteren şahıslar ve kurumlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır. Bir önceki görüntüyü verir misin? E bu yalan mı? Ya sevgili çete de soralım. Bu yalan mı? Bu yalansa Galatasaray Spor Kulübü haklı. Doğru mu? Ama bu doğruysa Galatasaray'ın az önceki resmi siteden yayınladığı tezat. Yani ben sosyal medyadan bugün birçok Galatasaraylı YouTube sayfasının bak taktik manyağı almış. Serhat Ulueren almış. Zuku Spor mudur? Puku Spor mudur? Ne boktur? Almış. Bak bunlar almış. Yiyorlar çatır çutur. Yiyorlar. Bu ülkede bu kadar aç insan var iken bir de karşılarında döner yiyorlar. Ne etinden olduğu belli olmayan. Almışlar. Ve ben birçok Galatasaraylı Galatasaraylı sayfanın da bu maydanoz dönere teşekkür ediyorlar. Maydanoz dönere geldik. Maydanoz dönerin önündeyiz. Maydanoz dönerin üstüne oturduk. Altımıza aldık falan bir kamyonda görsellerini bizim başta sevgili Fenerbahçeliler ve Beşiktaşlar ortaya çıkartmışlar, koyuyorlar. Bunlar yalan mı? Yalan olamaz. Herifler kanallarına sponsorluk almışlar. Çatır çutur yiyorlar. Evet. Değil mi? Şimdi bu, bak bu şu anda ekranda verilen görsel doğru mu değil mi? Şimdi bir tane satın alma müdürü, bunların satın alma müdürü de onu da bizim Cengiz'in Profesör Doktor Alex'in sayfasından gördüm. O da teşekkür ediyor mesela, sponsorluğumuz başlamıştır, hayırlı olsun falan filan. Bu firmanın satın alma müdürü de Galatasaray'la anlaşmanın üstüne